Kişinin susması her zaman söyleneni onayladığı anlamına gelmez. Bazen canı aptallarla tartışmak istemiyordur. Plansız bir amaç sadece bir dilektir. Beğendiğiniz bedenlere hayalinizdeki ruhları koyup aşk sanıyorsunuz. Karakteri zengin olanın tercihi sadeliktir. Doğrular kimin umrunda? Bir tane yanlış yap, bak hemen nasıl fark ediliyorsun. Girme şu alçakların hizmetine, konma sinek gibi pislik üstüne. İki günde bir somun ye, ne olur, yüreğinin kanını iç de boyun eğme. Celladına aşık olmuşsa bir millet, ister ezan ister çan dinlet. İtiraz etmiyorsa sürü gibi illet, müstehaktır ona her türlü zillet. Bu zamanda az dostun olsun daha iyi, herkesle uzaktan hoşbeş edip geçmeli. Can gözünü açınca görüyor ki insan en büyük düşmanıymış, en çok güvendiği. Ani bir mutluluk anında aniden mutsuzlaşıyorsanız, bilinç altınızda ya bir korku ya da özlediğiniz biri vardır. Stresin en büyük sebebi günlük yaşamınızda anlayışsız insanlarla yaptığınız tartışmalardır. Yaşam sana ne getirirse kabul et ama kimsenin hakkını ve özgürlüğünü almasına izin verme. Yap gitsin, insan en çok hatalarından ders çıkartır. Başarılı biri olmaya değil, değerli biri olmaya çalışın. Başarı egoya yakındır, sevgi değere yakındır. Boş yere canı yanmaz insanın. Ya bir eksiklik vardır geleceğe dair ya da bir fazlalık geçmişten gelen.
İnsanlar üçe ayrılır. Görenler, gösterince görenler ve asla görmeyenler. Kim seni bütünüyle koşulsuzca kabul ederse değişmeye başlarsın. Deliler ve çocuklar her zaman doğruyu söylerler. Çok bilenler konuşmaz, çok konuşanlar bilmez. Hiç kimse mutlu bir insandan hoşlanmaz. Çünkü mutlu bir insan diğerlerinin egosunu incitir. Çoğunluğun onayı yanlışı doğru yapmaz. Huzur sessizce sevmek olabilirdi. Ama insan işte bir bilinci var ve konuşması gerekiyor. Sevmek böylece cehenneme dönüşüyor. Uçmak için kuş olmak gerekmiyor. Küçük sevinçler olsun yeter. Eğer bir amaç uğruna ayakta değilseniz, her darbe sizi yere serebilir. Tecrübe hayatın sana kel kaldıktan sonra tarak vermesidir. Dünya için kül olup kaybolacağına, Allah için kul ol, sonsuzluğu yakala. Korkun seni mahkum eder, umudun seni özgür bırakır. Hakikatin ilk makamı toprak olacağımızın bilinmesidir. Bu senin yolun yalnızca, başkaları seninle yürüyebilir. Fakat hiç kimse senin için yürüyemez. Farklılıklarınız sizi çekici kılar. İnsanlar değişir, kırıldıklarında, kandırıldıklarında, çok şey öğrendiklerinde, aşık olduklarında.
Farklılık, farklı yaklaşımlar, farklı fikirler olduğu için hayat zengindir. Hiç kimse üstün değildir. Hiç kimse aşağıda değildir. İnsanlar basitçe farklıdır. Unutmayın, seçimlerinizin bedelini sadece ve sadece siz ödersiniz, size akıl verenler değil. Gökyüzü sadece uçmaktan korkanların sınırıdır. İnsanın evren hakkında bilgisi gece karanlığında yanan bir mum gibidir. Evren aynı kalmak için değişir, biz ise farklı olmak için. Çeken bilir ayrılığın derdinden. Saz çalmayan tel kadrini ne bilir? Yiğit olan sırrını kimseye demez, kötü kalbindekini dile getirir. Ağacın iyisi özünden, yiğidin iyisi sözünden olur. Cehennem yerinde hiçbir ateş yoktur. Herkes ateşini beraberinde götürür. Bilemedim ana baba kıymetin, arkamızda karlıca bir dağ imiş. Üç derdim var birbirinden seçilmez, bir ayrılık, bir yoksulluk, bir ölüm. Babamın bir sözü vardı, yıkılmasına herkes yıkılır derdi ama erkek olan dayanır. Bütün kapılar kapansa da bütün kapıların sahibi var, yıkılma. Yıkılma, eğer yıkılırsan bir tokat da yerde atarlar sana. Sevecekseniz eğer bir insanın merhametini sevin. Para, mal, mülk tükenir, yakışıklılık, güzellik gider. Ancak merhamet bakidir. Merhametli olmak, mükemmel olmaktan çok daha iyidir.
Şeytana ne kızıyorsun? Bir iyilik yap da o sana kızsın. İyi olun, iyileri kul değil, Allah, Allah ödüllendirir. İyilik yapmaya devam et. Karşındaki o iyiliğe layık olmasa bile sen o iyiliğe layıksın. Hayatta en çabuk unutulan şey iyiliktir. Günlük hayat en etkili kitaptan daha öğreticidir. Tembelliğin sizi kandırmasına izin vermeyin. Ona bugünü verirseniz sizden yarını çalar. Aklı boş insandan hikaye dinlersin, aklı başında insandan hayatı öğrenirsin. Ben Ömer Hançeri. Yüreğimizden geçen, dilimizden dökülen bu güzel sözleri, dizeleri sizlerle paylaşmaktan yaşadığım onuru bilmenizi isterim. En güzel sevgidir insan sevgisi. Rabbim yüreğinizdeki o güzel insanlık sevgisini hiç eksik etmesin inşallah. Ortak parolamız neydi? Sevgiler paylaşınca güzeldi, hayat yaşayınca. Hepinize sağlıklı, sıhhatli, güzel hayatlar, güzel ömürler diliyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benim candan, yürekten dostlarımsınız. Eğer kanalımıza abone değilseniz, abone olursanız mutlu olurum. Saygılarımla.